Mesela ilk diyetler 1747'de ortaya çıkıyor. Yani 1747'den günümüze aslında çok fazla diyet ortaya çıkmış ki yapılan mesela Amazon'da kısa bir araştırmayla yaklaşık olarak 85 bin üzerinde diyet kitabı görebilirsin. Ancak bugüne kadar 1747'den 100 bin üzerinde diyet kitabı yazılmış. Aslında bu şunu anlamamızı sağlıyor. Diyet işe yaramıyor. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı çalışmalara baktığında 13 binden fazla hastalık var. Yani bugün aslında yaşayabileceğimiz, çuvallayabileceğimiz 13 binden fazla hastalık ve sendrom söz konusu olduğunda bunun altında yatan iki tane çok majör sebep var. Bunlardan biri beslenme, bir diğeri de hareketsizlik. Normalde yo-yo diyeti deniyor. Yapılan bilimsel çalışmalar insanların diyet yaparken evet kilo kaybettiklerini ama kilo ile beraber çok fazla kas da kaybettiklerini görüyor. Aslında kasın en büyük özelliklerinden biri çok fazla enerji harcayan bir organ. O açıdan da sürekli günümüzde yapılan diyet çalışmalarında sürekli insanların kilo alıp verdiklerini, bunun diyetten bağlı olarak metabolizmaya çok zarar verdiğini, aslında diyetlerin obezitten daha tehlikeli olduğu yönünde çalışmalar var. Çünkü metabolizma aslında diyet yaparken çok fazla zarar görüyor.
Hocam o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Sonuç olarak diyet yapıldığı zaman kişi belli bir süre kilo verebilir. İlk başta ciddi anlamda kilo verebilir ama bir hemogram yapıldığında, vücut değerlerine bakıldığında bir taraftan kısa sürede bir değer kaybı oluşturulurken rakam olarak tartı üzerinde vücudun da geri kalan metabolik kısmında ya da işte besin kısmında ya da vücudumuzdaki diğer değer kısmında çok ciddi bir düşüş oluşuyor. Bunun örneklerini de şöyle görüyoruz biz bazı zaman. Kişi bir diyete başlıyor. Çok şok bir şekilde kilo veriyor bir ay iki ay. Bakıyoruz bu şuna benziyor da biraz. Benzini full olan bir araba alınıyor. Bu minimum seviyelere indiriliyor. Vücuttaki bütün değerler sıfırlanıyor. O süreçte tabii ki bir kilo kaybı oluşuyor. Ama bunun uzun vadede sürekli sürdürülmesi mümkün değil. İşte bu zamanda hem atrofi oluşuyor vücutta. Besin eksikliğinden dolayı ve kaslara gerekli besinin ulaşmaması ya da işte vücuttaki bazı değerlerin, vitaminlerin, minerallerin değerlerinin düşmesinden kaynaklı olarak. Bu da tabii ki kişide belli bir süre sonra halsizlik, bitkinlik, yorgunluk, devamında sürekli bir yorgun hissetme hali gibi sendromlar oluşturduğunu görüyoruz. Siz bu konuyla alakalı olarak düşünceniz nedir hocam?
Ya Mehmet şöyle, atalarımız aslında bozkırda yaşayan atalarımızdan çok da farklı değiliz. Ki o tıkınma teorisi diye geçmiştir bilimi. Atalarımız bir şey bulduğu zaman sürekli aslında yiyebildikleri kadar yiyorlar. Bu zaten bizim evrimimizde olan bir şey ama temel mekanizmaya baktığında birçok hayvanın kendi vücut ağırlığının %10'u kadarını tek bir öğünde yiyebildiğini görüyoruz. Yani bu benim için 8 kilo demek ama kilo almıyorlar. Çünkü yeterli hareket söz konusu olduğunda aslında kilo ile ilgili problemler de bir şekilde ortadan kalkıyor. Belki bugün obezitenin ya da vücut imajı ile ilgili en büyük problemin altında yatan yeterli kas oranına ya da yeterli harekete sahip olamamamızdan kaynaklanan metabolik problemler olduğunu net olarak görebiliriz.
Şunu söylüyorsunuz hocam, hareket yoksa ne kadar beslenmenize de dikkat etseniz, ne kadar diyet de yapılsa Verim alma şansınız yok.
Evet, ya burada tabii obezitedeki en önemli kaldıraç kaslar. Yani siz eğer yeterli bir dirençle karşılaşmıyorsanız kas zaten kaybı ortaya çıkıyor. Senin söylediğin gibi atrofi ve bu da tabii ki belirli bir oranda enerji de kullandığı için siz tabii bu enerjiyi fazla olarak tükettiğinizde kasta da bir yetersizlik varsa bu tabii ki zaman içerisinde depolanıyor.
Ketojenik beslenme ile alakalı olarak var mı hocam düşünceniz?
Yani şimdi mesela bununla ilgili ya ben tabii diyetlere bu anlamda çok hani yani geçmişe dönüp baktığımızda insan doğasında çok uyumlu olmadığını düşünüyorum ki yani keto fasting ya da benzer modellerdeki en büyük sorun şu.
Çok gündemde.
Tabii yağla ve proteinle beslenmeyi burada koşulluyor ama mesela yağ oran teorisi diye bir şey ortaya attılar. Mesela şöyle düşün. Sen %45'le günlük enerjinin yağdan alıyorsun. Ben %35'ini yağdan alıyorum. İkimiz arasında 19 katlık bir fark var obezite ile ilgili. Yani sen 19 kat daha fazla risk taşıyorsun.
Evet hocam.
Bugün biraz daha obezite ile ilgili en büyük problemi karbonhidrat olarak düşünüyoruz ama emin ol karbonhidratla yağ arasında 4 katlık bir fark var. Yani aslında yağ bugün çok daha ciddi anlamda düşünülmesi gereken. O açıdan da ben ketojenik beslenmenin çok da fazla dönem dönem yapılabileceğini ama insan doğasına çok da uyumlu olmadığını düşünüyorum.
Biz de öyle düşünüyoruz hocam ama bu son 3-4 yıldır böyle çok revaçta yapılıp çok böyle verim alınıyormuş gibi lanse ediliyor ama kişiden kişiye tabii ki bu değişkenlik gösterebilir ama yani biz zaten tek yönlü beslenmenin sürekli çok tek taraflı yapılmasını doğru bulmuyoruz. Yani her şeyden vücudun tüketmesi gerekiyor. İhtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Sen mesela şöyle düşün, 250 bin tane yenilebilir bitki var. Biz bugün baktığımızda bunun sadece 19 tanesini yiyoruz. Yani çeşitlilik konusunda ciddi bir problem var söylediğin gibi.
Evet hocam. Tabii ki.
Ama mesela 1747'de başladığını söylediğim diyetin ilk hikayesinde mesela Graham krakerleriyle beslenme, Graham diyeti diye geçiyor. Yani diyetten en büyük özelliği belirli bir ürünü daha fazla kullanmayı teşvik etme yönünde. O açıdan da baktığında dediğim gibi çeşitlilik çok önemli ve diyetlerde bu çeşitliliği görmek de çok kolay olmadığı için biraz da üzerine düşünülmesi gerekiyor.
Bir de yine ketojenikle alakalı şunu sorayım hocam. <clears throat> Ketojenik beslenme yaparak hipertrofi yapmak mümkün mü? Sadece ketojenik beslenerek.
Yani çok da mümkün olmayabilir. Çünkü önemli olan yani daha çok direnç antrenmanında kullandığımız enerji sistemi daha çok karbonhidrat gibi, yani glikoz gibi bir sistem olduğu için anaerobik diyoruz. Yani daha çok fazla aslında glikoz kullanan, oksijeni çok daha fazla kullanamayan bir enerji sistemi olduğu için antrenmanda yeterli mekanik gerilimi sağlayamazsın. Yani çünkü hipertrofi dediğin şey, yani kası büyütmek istiyorsan 3 tane şey yaratman lazım ve bu yaratacağın en önemli unsur yeterli ağırlık olması gerekiyor. Mekanik gerilim. Burada tabii bu mekanik gerilimin devam ettirilmesindeki en önemli unsur maalesef karbonhidrat. Yani ki ketojenikte de çok fazla karbonhidrat tüketilmiyor. O açıdan da çok da fazla uzun vadede başka problemler yaratabilir.
Evet. Önermiyoruz biz de hocam. O yüzden dolayı sizin de görüşünüzü almak istedik.
Evet.
Teşekkür ederiz hocam.
Aynen öyle.